Herkese selam Berat Küçük severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda geçen haftaki Post Sosyal Lig videosuna yine yoğun bir talep geldi her zamanki gibi. Bu hafta da yine karşınızdayız. 32. hafta kadro tahmini ve maç tahminleri olmak üzere bundan sonra daha önceden ayrı ayrı çekiyorduk hem maç tahminlerini hem kadroları. Bundan sonra ikisini tek videoda çekiyoruz ve bu videomuzda 32. hafta maç tahminleri ve kadrolar olmak üzere iki şey size göstereceğim. Bu tarz Post Sosyal Lig videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone oluyoruz. Bildiğiniz gibi profesyonel bir ekip tarafından önümüze gelen listeyle size önümüze gelen kadro listesiyle size şeyi veriyoruz. Güzel analizler sunmaya çalışıyoruz ve sizin 250 TL'yi belki de telefonu kazanmanızı sağlıyoruz. Onun için aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim.
Evet dostlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şimdi sizi çok bekletmeyeceğim. Hemen videoya geçeceğiz. Post sosyalliğe girdi. Gördüğümüz gibi benim puanımı da şu üst köşeden şuradan görebilirsiniz. Şuradan görebilirsiniz diyeceğim de çizmiyor şu anda. Neyse, pek bir önemi de yok. Şimdi hemen kadro kura giriyoruz. Kadromuzu sıfırlayacağız. Kadro, bir dakika, şunu şöyle alalım. Kadroyu siliyoruz. Ve geçen hafta <laughs> beni yorumlarda şey yapmışsınız. Galatasaray gol yemez dedim. 4 tane yedi. Galatasaray'ın 4 tane yemesi tüm herkese, tüm Türkiye'ye, tüm futbol severlere sürpriz oldu. Yani bizim şeyimiz değil. Biz sadece tahminlerimizi yürüttük ama Galatasaray bizi mahcup etti. Canı sağ olsun. Hala kalbimizden Galatasaraylıyız. Taviz vermiyoruz Galatasaraylılarımızdan ve hemen kameramızı küçültüp başlıyoruz ve kağıdımızı önümüze alıyoruz. Şimdi öncelikle bu hafta Galatasaray Hatay Spor maçı olması gerekiyor. Öyle biliyorum. Aynen Galatasaray Hatay Spor. Hatay Spor'un evinde bir maç. Yani bu hafta kaleye Muslera'yı almamız tehlikeli ama Galatasaray'ın bu hafta Çaykur Rizespor'dan 4 tane gol yedi ya. Galatasaray'ın bu hafta kazanmaktan başka bir şansı yok. Yani kazanmazsa belki şampiyonluk iptal olacak. Kazanırsa belki o yola devam edecek. Hiçbir şey belli değil ama Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyoruz. Kaleye Muslera'yı mı alacağız yoksa Uğurcan Çakır'ı mı alacağız diye düşünürsek bence Galatasaray'da yine risk var. Trabzonspor'da Uğurcan Çakır ya da Fenerbahçe'den Altay'ı alabiliriz. Ama Fenerbahçe'den Altay'ı alalım. Altay'ı aldık. Geldik 81 milyon, 81,5 milyon paramız kaldı. Geliyoruz defansa. Defansa geliyoruz. Tercih oranı diyoruz. Beşiktaş. Beşiktaş'tan Vida'nın geçen haftaki golünden dolayı çok güzel geçen hafta gol atmıştı. Yanlış ben konuşmayayım. Aynen geçen hafta golü var. Beşiktaş'ın bu hafta alacağını düşünüyoruz. Artık Beşiktaş şampiyonluğa gidiyor çünkü. Beşiktaş alacağını düşünüyoruz. Beşiktaş'tan sonra geliyoruz şu oyuncudan Efsane ötesi oyuncu, listemde de yazıyor zaten. Geçen hafta kaç puan almış? Geçen hafta 3 puan almış ama gol yememesine bakıyoruz zaten. Önemli olan odur. Onun haricinde geliyoruz Trabzonspor'dan. Trabzonspor'u seçelim. Önümdeki listede Trabzonspor'dan Victor Hugo yazıyor. Trabzonspor'dan Victor Huga'yı alıyoruz. Ve geliyoruz, paramız 63 milyon euro kaldı. Geliyoruz Galatasaray'dan Henry Onyekuru. Mekanın sahibi, maçlara çıkıyor, şovlar yapıyor. Bu hafta bir şey yapamadı ama daha önceki haftalarda süper şeyler yapıyordu. Henry Onyekuru'yu alıyoruz. Hemen yanına geliyoruz. Şöyle basalım. Geliyoruz Max Gradel, Sivasspor'dan Max Gradel'i alıyoruz. Öyle yazıyor. Yani ekibimizin hazırlamış olduğu puan getirecek, yani yüksek puan getireceğini tahmin ettiğimiz listeden size bilgi veriyorum. Max Gradel'i alıyoruz. Onun hemen yanına geliyoruz. Kim var? Halil Devrişoğlu var. Şöyle Halil Devrişoğlu var Göztepe'den. Onu alalım. Bir de yanına kimi alalım? Bir de Fenerbahçe'den Pelkas'ı mı alalım? O üçüncü kişiyi yazmamışlar. Onu da biz belirleyelim. Ne alalım? Nando'yu alabiliriz. Nando o da çok güzel bir oyuncu. Davidson Pire var. Yani Fenerbahçe'den Pelkas'ı alalım biz. Aynen, çok güzel bir defans, çok güzel bir kaleci, çok güzel bir orta saha kurduk. Geliyoruz. Falcao mu Aboubakar mı dediğiniz zaman ben Falcao'nun Falcao geçen gün bir açıklama yapmış yanlış değilsem, Galatasaray'a bir borcum var, ben o borcumu ödeyeceğim diye. Galatasaray'a bundan sonra Falcao'nun maçlarda şov yapacağını düşünüyorum ve Falcao'yu alıyorum. Şimdi onun karşısında Galatasaray'a karşı Aaron Boupendza çok tehlikeli bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu. Galatasaray oyuncuyla yedeğiyle baş edebilecek mi? Herkes onu merak ediyor ama biz burada gördüğünüz gibi defansı ve kaleciyi Galatasaray'dan almadık. O yüzden Aaron Boupendza'yı mı alalım? Galatasaray'a ihanet edelim mi? Yani biz Galatasaraylı birisi olarak ben almak istemiyorum o oyuncunun. Almak istemiyorum. İsterseniz Larin'i alalım. Burada Larin demiş, Aboubakar demiş. Yine Larin, Aboubakar demiş, Falcao demiş. Biz isterseniz Aboubakar alalım. İsterseniz neyi alalım biliyor musunuz? Aynen Aboubakar'ı alırsak ama paramız da sıkıntı. Aynen Aboubakar'ı alalım. Durun, Aboubakar'ı alalım. Listede yapalım ki sonra puan düşük geldiğinde biz onlara kızabilelim ki hakkımız olsun. Hemen onun yanına da Milan Skoda'yı alalım mı? Milan Skoda'yı ben Aaron Boupendza'yı alacağım. Evet. Aaron Boupendza tehlikeli, yapacak bir şey yok ama Galatasaray'a karşı gol atabilir. Galatasaray gol yiyebilir. Defansı zaten Galatasaray'da almadık. İhanet değil bu. İhanet diyebilirsiniz ama burada oyun oynuyoruz sonuç olarak. Kalıyor 13 milyonumuz. 13 milyon orta sahaya geliyoruz.
Pardon, Antep'in bu hafta maçı yoktu. Ve geliyoruz. Nando'yu aldık mı? Nando'yu almadık. Orta sahaya Nando'yu alıyoruz. Forvet yedek. Forvet yedek Mevlüt Erdinç var. Mevlüt Erdinç'in oranı kaç? Ben Mevlüt Erdinç'e bakayım. Listede Mevlüt Erdinç belirtilmemiş ama ben aklıma geldi. Şimdi gelelim onun karşısına. Kuhoma Babacar'ı mı alalım? Caleb Ekuban'ı mı alalım? Yani paramız çok çok az kaldı. Roguvella'yı mı alalım? Valencia, başka yani Mustafa Muhammed'i mi alalım yoksa? Galatasaray'dan Mustafa Muhammed'i alalım. Kaptanı da Falcao yapalım. Galatasaray bu hafta kazanırsa biz de kazanacağız. Galatasaray'dan 3 iyi oyuncu aldık. Henry Onyekuru, Falcao, golcülerini aldık. Mustafa Muhammed, Galatasaray'ın golcülerini aldık. Kaleye Altay'ı koyduk. Vida'yı koyduk defansa. Victor Hugo'yu koyduk. Alanyaspor'dan şu oyuncuyu koyduk. Orta sahaya Onyekuru, Max Gradel, Halil Pelkas, Forvet'e Falcao, Abubakar, Aron, yedek orta sahaya Nando ve Forvet'te de Mustafa Muhammed. Kadromuzu kaydediyoruz ve hemen maç tahminlerimize geliyoruz. Yine ekibimizin listesi burada. Şimdi hemen şuraya çektik ve 32. haftanın maç tahminleri başlasın. Geliyor. Evet, 32. haftanın ilk maçı Kayseri Spor Göztepe Spor maçı. Kayseri Spor ve Göztepe Spor maçının berabere olma ihtimali yüksek bir maç. Ama Göztepe Spor'un alma ihtimali yüksek bir maç. Ondan dolayı Göztepe'yi seçmemiz daha mantıklı geliyor bize. Şimdi geldik önemli bir maç daha, yani çekişmeli bir maça daha. Trabzonspor Sivasspor'un evinde. Sivasspor Trabzonspor maçı. Sivasspor Trabzonspor maçı yine beraberlik ihtimalinin olduğu ama beraberlik ihtimali az olduğu, Trabzonspor'un alma ihtimalinin yüksek olduğu bir maçtayız. Geliyoruz 3. maçımıza. Çaykur Rizespor Karagümrük maçına. Çaykur Rizespor geçen hafta Galatasaray'a olan performansını göz önünde bulundurursak, Karagümrük'ün de yerinde, listedeki yeri ve haftaki performansları göz önünde bulundurursak beraberlik ihtimalinin düşük olduğu, Çaykur Rizespor alma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyoruz. Biraz dinlenelim. Size kaç dakikadır kayıttayız? 8 dakikadır kayıttayız. Girişle beraber 10 dakikadır kayıttayız falan. Şimdi geliyoruz haftanın bir önemli maçına. Galatasaray'ın zorlu bir deplasman bekliyor. Galatasaray Hatayspor Galatasaray maçında beraberlik ihtimalinin olduğu bir maç ama Galatasaray'ın 3 puana çok ihtiyacı var. Galatasaray 3 puanı kolay kolay bırakmayacağını biliyoruz. Ve o yüzden yani düşünüyoruz. Biliyoruz dedim, düşünüyoruz. O yüzden Galatasaray'ın alacağını düşünüyoruz ve Galatasaray'ı seçiyoruz. Geliyoruz Erzurumspor Konyaspor maçına. Hiç uzatmaya gerek yok. Erzurumspor diyoruz ve geçiyoruz.
Bu da beraberlik ihtimali az olan bir maç ama beraberlik ihtimali var yani. Geliyoruz Ankaragücü Antalya Spor maçı. Ankaragücü'nün alma ihtimali yüksek oldu. Antalya Spor'un alma ihtimali düşük oldu. Alanya ve Gençler Birliği. Alanya'nın alma ihtimali çok çok yüksek oldu. Gençler Birliği'nin alma ihtimalinin çok düşük oldu. Beraberlik ihtimali ise düşük olduğu bir maçtayız. Pardon, yanlış oldu. Aynen, geliyoruz Kasımpaşa Beşiktaş. Beşiktaş'ın şampiyonluğu oynadığını, Kasımpaşa'ya göre alma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, beraberlik ihtimali ise düşük olduğunu görüyoruz. Sadece ve sadece tekrardan her videoda hatırlatıyorum. Bunlar bizim düşüncelerimizdir, şeylerimiz, tahminlerimizdir. Gerçeği yansıtmamaktadır. Sadece tahmin yapıyoruz. Geliyoruz Başakşehir Yeni Malatyaspor maçına. Başakşehir'in alma ihtimali yüksek oldu. Yeni Malatya'nın alma ihtimali düşük oldu. Beraberlik ihtimali ise düşük olduğu bir maçtayız. Geliyoruz haftanın son maçına. Fenerbahçe Denizlispor. Fenerbahçe'nin alma ihtimali yüksek oldu. Denizlispor alma ihtimalinin düşük olduğunu görüyoruz ve beraberlik ihtimali ise düşük olduğu bir maçı olarak görüyoruz. Ve kaydediyoruz. Hemen gelelim. Teke tek maçları unutmayın. Teke tek maçlar çok önemli. Hemen ekliyoruz teke tek maçlarımızı. Ve oldu hepsi. Aşağıdan videoya like atmayı unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz sosyallik videoların devamının gelmesi istiyorsanız lütfen like'a çökelim ve abone olalım. Yavaş yavaş 2000 aboneye doğru gidiyoruz. Yakında şarkımız da çıkacak. Beklemede kalın, abone olun. Dediğim gibi aşağıdan videoya like atıp kanala abone oluyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.